Merhaba arkadaşlar. <clears throat> bu bu dersimizde sunlight yapacağız. Yani e, güneş hüzmeleri yapacağız. E, Hallerbos'a çekmiş olduğum bir fotoğraf var elimde. E, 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 tabii ki fotoğrafımız biraz e, gölgeli olması gerekiyor. Yani biraz karanlık olması gerekiyor. Kontrastını düşüreceğim ben bunu. Biraz kontrast yapacağım. E, Image Adjustment e, Brightness ile yapabilirim bunu. Hafif karartıyorum. OK diyorum. Ve e, Kontrol J ile bir tane kopyasını çekiyorum. E, daha sonra Channels bölümüne gidiyorum burada. Eğer bu Channels bölümü açık değilse tabii ki şu e, fotoğrafi bölümünü S N T L'de falan kalmış olabilir. Fotoğrafi bölümünü tıklamanız gerekecek ki e, o bölüme ulaşın. E, Channels'e tıklıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi renk paletleri açıldı. R G B, kırmızı, yeşil e, ve mavi olarak. Ben mavi tıklıyorum ve e, mouse'umla sürükleyerek e, yeni açtığımız katman e, ikonunun üzerine bırakıyorum. Ya da e, kopyasını yapıyorum. Siz de aynısını yapabilirsiniz ya da kontrol J ile de yapabilirsiniz. E, <clears throat> buradaki <clears throat> amaç e, parlak olan bölgenin kalması. Oradan benim e, ışık hüzmelerim gelecek. Diğer bölgelerin siyah olması. Buradaki mantık o. Bunu e, şöyle yapabiliyorum. kontrol L Levels'la yapabiliyorum. Ya da Image Levels. Buradan da tıklayabiliyorsunuz. Tıkladığınızda bu açılacaktır. Ya da kontrol L kısa yoldan açabilirsiniz. Ve karartma işlemini yapıyorum. Sürgüyü sağa doğru çekiyorum. OK diyorum. Şu küçük kalan e, bölümdeki e, beyaz noktacıkları sileceğim. E, fırçamı alıyorum. E, ön tarafın siyah olmasına dikkat ediyorum. Opacity yüz ve siliyorum. <clears throat> Gereksiz bölgeleri siliyorum aslında. Çünkü hüzme, e, ışık hüzmelerim buradan gelecek. E, daha sonra kontrola basılı tutarak e, kopya layer'ın üzerine geliyorum. Mouse'umla tıklıyorum. Gördüğünüz gibi işaretlendi. Ee, burada bir e, hata yapmanızı istemem. Şu göze tıklarsanız kırmızı olacaktır. Göze tıklamayacaksınız. Sadece R G B'nin üzerine tıklarsanız normal haline gelecektir fotoğraf.
Sonra e, Layer bölümüne gidiyoruz. Yeni bir layer katman açıyoruz. Ve bu katmanı File, e, Edit, Fill, beyaza dolduruyoruz. Bit doldurduk. <clears throat> Ve deselect yapıyoruz. Gördüğünüz gibi orada e, doldurduk ama şu anda görmüyorsunuz. <clears throat> Ve e, bu katmanın kopyasını çekiyorum. Sürükleyerek ya da kontrol J ile de yapabilirsiniz aynısını. E, kopya layer iki <clears throat> olan bölümü Filter, Blur, Radial Blur'u tıklıyorum. Amount yetmiş beş, Zoom olarak belirliyorum. Good, yani e, kalitesi de iyi olmasını istiyorum. Ve hafif e, işte şu pencereden istediğiniz yerden yönlendirebiliyorsunuz aslında. Nereden gelmesini istiyorsanız ışık hüzmelerini. Ben e, işte şu yukarıdan gelsin diyorum. Yukarıya doğru alıyorum bunu. Şöyle yukarıya yapıyorum. Ya da biraz aşağıya. OK diyorum. Evet. E, görüldüğü gibi bir efekt oluştu orada. Ve bunun e, kopyasını yapıyorum. Tekrar. Kopya iki iki oldu. İki kere üzerine tıklıyorum. Layer Style açılıyor. Outer Glow tıklıyorum buradan. Gördüğünüz gibi. Outer Glow. Ee, tabii ki Outer Glow'u tıkladığınızda e, buradan renk olarak da seçebilirsiniz. Ee, yani e, ormanın e, doğal renklerine göre de ayarlayabilirsiniz. Renk paleti var çünkü orada. Gördüğünüz gibi. Ben şuralarda bir yerde kalayım. OK diyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir e, efektim oluştu. E, şimdi bu konu, bunu uzatmak istiyorum ben biraz. Kontrol T yapıyorum. Fotoğrafımı küçültüyorum. Shift ile veya da Alt Shift ile e, bunu istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Basılı tutarak tabii ki gene. E, ben Shift'i basılı tuttum ve çektim. Bir sağa çekiyorum, bir sola çekiyorum. Aşağıya çekiyorum. Birazcık da yukarıya.
Evet. Budur. <clears throat> Daha sonra e, şu birinci e, ilk katmanı soft light yapıyoruz. Soft. İkinci katmanımızda soft light yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir efektim oluştu. E, bunu daha farklı şekillerde yapabiliyorsunuz tabii ki. E, ama e, basiti bu. E, veyahut da e, kolay olan veyahut da benim seçtiğim bu. E, daha sonra farklarını da yaparım muhakkak. E, şu ilk önce yaptığımız katman var. O katmanı tıklıyoruz. E, edit bölümüne gidiyoruz. Transform. Flip vertical yapıyoruz. Yani tersini çeviriyoruz. Çünkü doldurmuştuk onu beyazla biliyorsunuz. Evet. Şu pozisyona getiriyorum. Ona da Ctrl T diyorum. E, boyunu e, düzenliyorum biraz. Şöyle. Çünkü ışık hüzmeleri bir yere düşmesi gerekiyor. Ya da biraz daha ortaya götüreyim. Şöyle. Şudur. Ee, gördüğünüz gibi ağaçların, e, dalların şeyleri var burada. Gölgeleri var. Okey diyorum. Yani iki kere üzerine tıklıyorum. Ve o katmanı da overlay yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada da bir e, efekt oluştu. Parlamalar oluştu. İsterseniz tabii ki aşağı çekebilirsiniz, yukarı çekebilirsiniz ama normali şu olması gerekiyor. Belki de farklı fotoğraflarda, farklı yerlerde daha başka olacaktır muhakkak. Ee, eğer <clears throat> ışık hüzmeleriniz fazla gelirse veyahut da e, bir şeyler oluşursa e, şu opasiteden hala bir kontrol yapabilirsiniz. Yani dozunu iyi ayarlayabilirsiniz. İlla ki e, ilk e, yaptığı şekilde kalmasın. Buradan dozajını güzel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu bir örnekti. Kolay gelsin. Daha sonra da flat yapıyoruz tabii ki.